Aferin takım. Aferin takım. Aferin takım.
Korkusuz komandolar. Şu korkusuz göze, şu gururlu duruşa, şu anlamlı bakışa bir bakar mısınız? Bu yürekte korku barınır mı soruyoruz sizlere. Tabii ki hayır. Dosta güven, düşmana korku veren komandolar bizlere de bu görüntüleriyle tek bir duygu yaşatıyor: gurur.
Her zaman yüksekte kartal misali, vatan aşkıyla coşar Türk'ün askeri. Göktedir ancak onun emeli, ülkesinin aşkıyla coşar Türk'ün askeri. Türktür soyu, ecdadının torunu, savaşır, vuruşur, korur soyunu. Dünya aleme göstermiştir huyunu, vatanın aşkıyla yaşar Türk'ün askeri.